Hocam, Hakem Celle Celaluhu ismi şerifi hakkında bize bilgi verir misiniz?
Estağfurullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bize Semi' ismiyle hakkı işittiren, Basir ismiyle hakkı gösteren ve Hakem Celle Celaluhu ismi şerifiyle de hakkı söyleten yüce sahibimizin şanı ne yücedir. El Hakem Celle Celaluhu. Zikrederken Ya Hakem Celle Celaluhu hakkı yerine getiren demektir. En kısa anlamıyla. Muhyiddin, Muhyiddin İbni Arabi ve onun gür nefesi gibi yüksek nefesli ulu çınarlar şunu ifade etmişlerdir. Mümin Hakem ismi şerifine, tamam mı? Hakem ismi şerifine, bu ifadeye dikkat ediniz. Kaderin sırrını, kaderin ilahi takdirin, kaderin sırrını idrak etmek ve varlıklar üzerindeki etkinliğini arttırmak amacıyla Hakem ismi şerifine ihtiyaç duyar. Hakem ismi şerifinin mahiyetini elde etmeye ulaştıran sebeplere, yetkinlik durumuna sahih dinin kaynaklarıyla, kitap ve sünnet libasıyla ulaşırsın. Nokta. Bu yüce ismi şerifin kuşkusuz hem dünyada hem de ahirette hükümleri bulunmaktadır. Ali İmran suresi elli beşinci ayette mealen aranızda anlaşamadığınız şeylerin hükmünü ben vereceğim buyrulur. Aynı şekilde o Celle Celaluhu kıyamet gününde bizlerin arasında gereken hükmünü vereceğini Hakem ismi şerifiyle bize göstermektedir. Dünyada da kuşkusuz hükümleri vardır. Birçok ayet var fakat kısa kısa geçeceğim. Yusuf suresi altmış yedinci ayette mealen Hüküm yalnızca Allah'ındır buyrulur. Hüküm yalnızca Allah'ındır. Aslında Anadolu'da ecdattan gelen, kültürümüzden gelen güzel sözler vardır. Mesela bir taziye evine girildiği zaman, bir cenaze evine girildiği zaman inil hukmu illa lillah, hüküm Allah'ındır denilir. Bu ayet orada ifade edilir. Yani ona çare yok, ona engel yok demektir. Keza Mümtehine suresi onuncu ayette yine mealen işte sizler için Allah'ın hükmü budur, aranıza hüküm eden de odur buyurulmaktadır. Hakikati arayan, daha önceki iki ismi şerifte Semi'a ve Basir ismi şerifte gördük. Yani Semi'a ismi şerifle hakkı duyan, Basir ismi şerifiyle de hakikati gören, bir şeyin iç yüzünü, dış yüzünü gören kişi ve kimseler Hakem adının tecellisini incelediklerinde Hakimin Celle Celaluhu El-Hakim ismi şerifi de onun ismi şerifidir. Biz El-Hakem'i anlatıyoruz. İctihadıyla, hükmüyle verdiği hiçbir hükümde asla yanılmadıklarını müşahede eder. Gayri ihtiyari bir şekilde ya Subhan Allah ya da Allahu Ekber der. O hükmü görürler. Keza bu ismi şeriften nasiplenen kişi de insanlar arasındaki ihtilafta vereceği hükümde en kitaba, sünnete, duruma en uygun hükmü verme liyakati kazanır. Allah'ın verdiği hükümde nedenli ama nedenli yüksek adalet sahibi, yüksek isabet sahibi olarak hükmünü icra ettiğini Esmâü'l Hüsnâ ilmini tadanlar görür ve bilirler. Hakkın her mertebede hükmü vardır. O hükmü okuyamamak, tabiri caizse amiyane tabirde bağışlayasınız, vırın kırın etmek egodur. Egonun performansıdır. İlahi tecelliye karşı ilahi duruş, Muhammedi duruş değildir. Yapılan daha büyük bir hata var, Allah korusun. Kişi kendi hatasını, kendi yanlışını Kitap tanımaz, Muhammedi duruşa gelmez ve egonun savruntusuyla, avuntusuyla sanı üzerinde yaşayarak çuvallar. Sonra der ki bu Rabbin hükmüdür. Olur mu öyle şey? Bir de ilahi tecelliye iftira eder. Hakkın hükmü ise az önce söylediğim gibi mertebeler arasında hükmünü verir. Her nefis, yani her can, her kişi kendine göre bir akideye, bir inanca, bir görüşe bağlıdır. Bu bağlılık ya haktır, yani hak olur ya da batıl olur. Ama bağlıdır bir yer. Ben ateistim diyen ateizme, ben müminim diyen Muhammedi bir duruşa bağlıdır, bağlı olmak zor, zorundadır. Hak Teala bu ifadeyi niye söylüyoruz? Burada bir sır var. Bakın, Hak Teala bir kimsenin bağlandığı, yani bağlandığı salih, sahih veya gayri sahih, fasit akidesine göre, yani sen neye bağlandıysan o bağlandığın şeye göre, inancına, gidişatına, itikadına göre Hak Teala hüküm vererek karşılığını verir. Burada çok enteresan bir sır vardır. Yasadır bu. İlahi yasadır. Yer çekimi yasası olduğu gibi görünmeyen yasalar da vardır. Sen neye inanıyor? Kalbinde neye bağlı isen kalbinde dil değil, o muameleyi görürsün. Kişi ta iç özünde, kalbinin ve bilincinin derinliklerinde neyi önceliyor? Neye inanıyorsa aynı muameleyi görür. Parayı, egoyu ilahlaştıran parayla ve egoyla vuruluyor. Yaratanı, hakkı ve yüce sahibini önceleyense onun himayesiyle yaşıyor. Yani burada tırnak içinde kulum beni nasıl bilirse ben kulumun zannı üzereyim yüce sözüne bir referans vardır. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Aslında bu az önce ifade ettiğim husus yine hakkı yerine getirme yetisini bize kazandıran mübarek kitapta vardır. Birçok ayette. Doğru hatırlıyorsam açarsınız bir sekiz dokuz, yüz seksen dokuzuncu sayfa. Sureyi doğru hatırlıyorum. Tövbe suresi dokuzuncu sure onuncu ayet, sayfanın son, sol tarafı. yirmi dördüncü ayet. Tövbe yirmi dört.
Orada bir M R cihazı gibi, o ayete M R cihazı gibi girsek, milyonda bir insan kalmaz ya. Allah'ı öncele, Allah'ın Resulünü öncele, Allah'ın ve Resulünün yolunda cihadı öncele. Terazinin bir kefesine onu koyar. Öbür kefesine de sekiz husus sayar. Ben ayete bakınız, kendiniz görünüz. Yoksa çuvallarsınız der. O yüzden dini ve dini duruşu biz burada vaaz-ı nasihat etmiyoruz. Bizim derdimiz amentü billah. Yani hakkın, iman ettiğim Allah'ın yüce isimlerini tanımak. Bu asrın panzehiri budur. İlacı budur. Hakkı ifade etmek için Tövbe suresi yirmi dördüncü ayetine bakarsın. Kimi önceledin? Eğer Allah'ı önceledi isen o seni yüksek himayesi altına alır. Egonu, arzunu, karşı cinsini, eşini, oğlunu, kızını, aşiretini, ırkını var hepsi orada. Evini, şatonu öncelediysen başına bela olur. O yüzden klasik anlayışta din, emir ve yasaklar buraya hapsedilmiştir. Oralara takılmayalım. Allah'ın dini aynı şekilde hükmüyle kendisini göstermektedir. Ne mutlu kendisine çeki düzen verene, yazık ediyor kafası kırılarak da akıllanana. Hakkı nasıl ifade edecek? O ayetin kapsamına girdiği zaman çürük tarafta bulunan kişi zaten ifade edemez. Akşama kadar vır vır vır, e, hocam şuradan şunu çektim, bundan bunu çektim, şundan şunu, sürekli şikayet dilidir. Hakkın tarafında yer al. Ahiri zamandayız. Uzun uzun ibadetlerin yapıldığı bir dönemler bitti. Uzun uzun büyük büyük kitlelere hitap etme dönemleri bitti. Hakkın tarafında ol, hakkın tarafında olduğunu dost, düşman, cümle cihan bilsin. Taraftar toplama derdinde olma. Kendini, neslini, aileni, aklını, nefsini koru. Onun hükmüne tabi ol. Kul karar verir, hüküm veremez. Yetki sahiplerine sesleniyorum. Dünyanın en üst düzeyinde büyük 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 çok büyük servet sahiplerine sesleniyorum. Kime kader yazabildiniz?
Hanginiz kendinizin veya eşinizin, sevdiğinizin, yavrunuzun ölümünü engelleyebildiniz? Bir nefes, bir can verebildiniz. Bu hatayı yapıyoruz. İyi ki tövbe kapısı açıktır. Karar verir. Kişi karar verir. İnsan karar verir. Hüküm veremez. Şunu şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım. E, yok hocam, ben kararımı verdim. Arabesk gibi okuyoruz. Kamyonların arkasında ya benimsin ya toprağın. Örnek. O ilahi yasa çarpar, kurşunu önce sevdiğine sonra kendisine sıkıyor. Birçoğu intiharda beceremiyor. Ömrün geri kalan kısmını kendisine ve ailesine zehir zindan, Allah korusun sakat geçiriyor. Hükmü veren Hakem Celle Celaluhu ismi şerifidir. Bu kadar. Bir de hüküm adının, yani ahkamı, hükümleri zatlarında ve mertebelerinde satır satır adeta yazılıdır eşyanın. Bir kimse, adeta diyoruz yani orada bir yazı yok ama işleyiş açısından bir kimsenin görüşü, bakış açısını keşfi nur düzeyinde bir yeti kazanmışsa, keşfi nur düzeyinde, bir önceki derste e, doğru hatırlıyorsam Basir ismi şerifini anlatmıştık. Yüksek görüş kabiliyeti kazanmışsa eşyadaki satırları adeta var ol, adeta diyoruz, var olan o fıtratın satırlarını okuyabilir. Bu nitelik ise yüce sahibimizin kalp gözünü, hatta ruhun sırrını ve gücünü nuruyla keşfe mazhar kıldığı bir takım kişilere kolay bir iştir. Kartal bulunduğu mertebede hem orayı hem burayı görüyor. Bir geçmiş zamanda pilot kardeşimle sohbet etmiştim. Doğru hatırlıyorsam hocam dedi, sağıma baktığımda Ağrı Dağı'nı, soluma baktığımda Bursa Uludağ'ı aynı anda gördüm. Ben hatalı ifade etmiş olabilirim. Ama o görüş açısında iki yeri aynı anda görüyor. Görebilen için bu. Yani eşyada hakkın hükmünü gören bazı şeylerin fısıltısını anlamaya başlar. Orada geçeyim. Ey Hakem ve Adl isimlerinin nuruna sevdalı dost. En'am suresi yüz on dördüncü ayet. De ki Allah'tan başka bir hakem mi arayayım?
Oysa o size kitabı ve tafsilatı tafsilatlı olarak indirmiştir. Şu cümleye bakınız ya. İnsanımız durduğu yeri bilmediği için bu ayetleri de anlamıyor. Hakkı duymayan, hakkı görmeyen hakkı ifade edemez zaten. De ki Allah'tan başka bir hakem mi arayayım? Bir hüküm veren mi arayayım? Oysa o size kitabı tafsilatlı olarak vermiştir. Nokta. Bu ayetten, bu ismi şeriften ilgili nuru alan kişi zaten neden bu anne babanın çocuğuyum? Neden bu cinsiyet ile geldim? Neden ben bu gezegende, bu tarihte, bu çağda doğdum diye kendi elinde olmayan şeyler kendine dert edinmez. Cebrilikten bahsetmiyorum. Anlayan anladı. Değiştiremeyeceğin şeylere karşı sükunet libası gerekir. Değiştirebileceğin şeylere karşı da durma, sürekli çalış. Keza aynı şekilde Zilzal suresi yedinci ayette her kim zerre kadar hayır işlemişse onu görecektir. Durma, hayra devam et. Kendine faydalı ol. Devamındaki ayette ise her kim de zerre kadar şer işlemişse onu görecektir. Ya bu bizi yaratan, bize nefes verenin yüce sözü. Ne gam ne tasa. Niçin sürünürsünüz ya? Niçin can sıkıntısına taraftar olursunuz? Niçin El-Hakem ismiyle, hükmüyle bizi sevindiren o yüce sahibimize şükretmek yerine, hakka taraf olmak yerine, birlik, beraberlik ve mütebessim bir duruş yerine perişanlığa taraf olursunuz? Niçin? Abdülkadir Geylani Adl, Habir ve Latif esmasıyla şöyle dua eder. Ya Hakem, Ya Adl, ey kullarına latif olan, Ya Habir, senin elbet haberin var gizliden, aşikardan. Ötesini söylemiyor zaten. Senin zaten haberin var. Cenab-ı Hak El-Hakem ismi şerifiyle onun yüce hüküm, hükümlerini görmek, ona adeta selam durup bir iç disiplinle, saygıyla Sübhanallah diyecek yetkinlik nasip etsin. Tırıvırı şeylerin, beşeri şeylerin, egonun, arzunun, saçma sapan hukuk sistemlerin hükmü mutluluk getirmedi. Getirse de geçici oldu. Bilesiniz.